Peki İrem Hanım, şimdi yatırımcılarla birebir temas halindesiniz. Dolayısıyla şunu sormak istiyorum. Portföylerini oluşturduklarında bu son dönemdeki konjonktürde dikkate aldığımızda hangi enstrümanlara dikkat çekersiniz ve bununla beraber en çok altın mı, para piyasası fonları mı, ne dersiniz? Nasıl bir ayrım yapmalılar?
E, tabii şöyle, şimdi Borsa İstanbul açısından özellikle yerli yatırımcı açısından e, tabii mevduat tarafı oldukça alternatif oluşturuyordu. Çünkü zaten halihazırda e, faiz aktifinin yüksekliğiyle yatırımcılar açısından da ilgi unsuru olarak karşımıza çıkıyordu. Keza tahvil tarafındaki hareketlilikten de yabancı yatırımcılarını takip edebiliyoruz. Burada birazcık beklentiler değişti. Özellikle on dokuz Mart sonrasındaki yaşanan dalgalanma sonrası Merkez Bankası'nın burada üst bandı yüzde kırk altıya çıkartması, yani bankaların borç alma oranını yükseltmesi sonrasında Merkez Bankası ile alakalı faiz indirim beklentileri aslında ötelendi. Bu ayın pas geçilmesi bekleniyor. Bu da hali hazırda aslında birçok parametreyi de değiştirdi. İşte bankacılık endeksindeki yabancı çıkışlarını da buna yorabiliriz. Çünkü oradaki faiz indirimleri burayı destekleyeceği beklentisi vardı. Kredi mevduat makası noktası ve öz sermaye karlılığı noktasında. Buradaki beklentiler değişti. E, bu da tabii e, yatırımcının da aslında portföy oluştururken beklentilerin değiştirmesine yöneldi e, diyebiliriz. Burada hani mevduat tarafında para piyasası fonları daha ön plana çıkıyor. Çünkü halihazırda para piyasası fonları açısından likidite anlamında e, en azından likiditeye çevrilebilecek unsur olması nedeniyle ve e, aynı şekilde yatırımcılar açısından da evet tahvil tarafındaki o tutma oranı nedeniyle para piyasası fonları bir miktar negatif etkilendiler ama e, sonrasındaki o seyir biraz daha dengelendiğini takip ediyoruz. Para piyasası fonları bir miktar portföylerde olması gerektiğini e, düşünüyorum. Altın tarafı yani son derece güçlü olmaya devam ediyor ki keza yani bu belirsizlik dönemlerinde e, altın güvenli liman olarak e, altın talebi ön plana çıkıyor. Hem ülkeler açısından bu ön plana çıkıyor hem de yatırımcılar açısından da. Yani her ne kadar şu aşamada riskin biraz daha durulduğunu, tarifelerin ertelendiğini görüyoruz. Ama altın tarafında hala pozitif fiyatlama var çünkü e, belirsizlik hakim olmaya devam ediyor. Yani bir gün öncesinde, şimdi Amerika tarafından konuşacaksak bir gün öncesinde Beyaz Saray'ın aslında tarifeyi askıya almasını yalanladığını gördük. Reuters'tan, e, C N B C'den bu e, haberler kalktı ama sonrasında e, bir baktık tarifeler askıya alınmış. O yüzden bu belirsizlik dönemlerinde e, fiyatlamalardaki dalga boyları çok yüksek oluyor ve güvenli limana da talep oluyor. O yüzden bu tarafta altın tarafı da e, portföylerde olması gereken. Hisse senedi tarafı açısından da yani e, şöyle diyebiliriz. Şimdi Borsa İstanbul'da evet e, biz e, sert satışları gördük şu aşamada, bir miktar daha yükselişler hakim piyasada ama e, iskontolu olmaya hala devam ettiğini görüyoruz aslında. E, hani anlaşanlı diyebileceğimiz şirketlerimizin burada Türk Hava Yolları, Koç Holding tarafı, Sahol e, ön plana çıkmaya devam ediyor. Keza e, yani yabancı yatırımcılar açısından da Mart ayında en çok aldıkları şirketleri inceliyoruz. Aselsan burada ön plana çıkıyor, e, Turkcell ön plana çıkıyor. Yani iletişim ve aslında e, büyüme hikayesi olan e, sanayi ve teknoloji şirketlerimizin de aslında ön plana çıktığını takip edebiliyoruz. O yüzden hala potansiyel barındıran şirketlerimiz var. Yatırımcıların bu konuda aracı kurum raporlarını da mutlaka e, takip etmelerini nacizane önerebilirim. E, burada hani biraz daha e, çeşitlendirme portföyü yine ön plana çıktığını söyleyebilirim açıkçası.
Peki şimdi e, bakacak olursak bir faiz indirim döngüsü içerisindeydik ama e, bu biraz daha değişti. E, ki özellikle baktığımızda e, faizi sabit tutulacağı yönünde de, çünkü önümüzdeki hafta faiz kararını karşılayacağız içeride. E, sabit tutulacağı yönünde beklentiler de var. Yabancı kurumlarda da artırılacağı yönünde beklentiler var. Siz kurum olarak ne bekliyorsunuz? E, nasıl değerlendirirsiniz?
Evet, faizlerle alakalı aslında içeride beklentilerin değiştiğini yakından takip ediyoruz. Özellikle dolar T L tarafında yaşanan o bir günlük de olsa yüzde onluk yükseliş sonrasında Merkez Bankası'nın aslında hızlıca müdahalesini takip ettik. Ara bir toplantıyla burada e, borç verme faizini, yani üst bandı yukarı yönlü revize etti Merkez Bankası. Ve aslında e, Merkez Bankası'nın sıkı duruşa devam etmesini bekliyoruz. Ama bu sıkı duruşa devam etmek demek faiz arttırma anlamına da e, gelmiyor bence. Yani Merkez Bankası'nın bu toplantıda pas geçme beklentisi daha yüksek bizim tarafımızdan da. E, genel kanı da aslında bu yönde ama şahin tondaki mesajlarına devam edecektir e, diye düşünüyoruz açıkçası. Çünkü hali hazırda evet zaten hal, içerideki Mart ayı enflasyonunu aldık. Merkez Bankası'nın açıklaması geldi. Ramazan nedeniyle oradaki enflasyonun bir miktar yükseliş, yükseliş olduğunu belirttiler ama zaten beklentilerin altında gelen Mart ayı enflasyonu vardı. Burada Nisan ayı enflasyonu da ön plana çıkacaktır tabii ki ama e, biz hani bu veriyi öncesinde alacağız. E, buradaki beklentilerin e, bir miktar daha değişmesine rağmen aslında Merkez Bankası'nın faiz indireceği alanı var. Ama burada mesaj e, oldukça önemli Merkez Bankası'nın duruşu açısından da. O yüzden de pas geçmesi bekleniyor. Ama tabii ilerleyen süreçte e, faiz arttırımına girmesi adına da hani böyle bir durum oluşursa tabii ki ona yönelik de aksiyon alacaktır Merkez Bankası. Ama şimdi içerideki sanayi üretim verisini aldık. Son derece önemli. Yani bu veriye bakıldığında aslında e, özellikle bu Ocak ayında bir miktar daha hani Ocak ayında önemli bir yavaşlama tarafını takip etmiştik ama e, bu veride aslında faiz indirimlerin beklentileriyle birlikte, yani faiz indirim süreciyle birlikte daha net bir toparlanma görmeye beklerdik ama oradaki toparlanmanın sınırlı kaldığını görüyoruz. O yüzden de ilerleyen süreçte bu faiz indirim beklentilerinin de aslında ötelenmesi, daha azalması, e, tabii ki Merkez Bankası faiz indirimine gidecektir ama bu biraz daha beklentiler ötelendi. O yüzden de yani iş aktiviteleri açısından da e, verilerin, sanayi üretim verilerinin aslında iyileşme beklentisi e, biraz daha sınırlı. Özellikle talep açısından hem küreselde yaşanan belirsizlik hem de faiz indirimlerinin ötelenmesi burada talebin e, düşme beklentilerini arttırıyor. O yüzden de Merkez Bankası'nın aslında tüm bu verileri dikkate alarak bir aksiyon almasını bekleriz. O yüzden şu aşamada bu toplantıda arttırmasını beklemiyoruz. Pas geçmesini bekliyoruz diyebilirim.
Çok kısa son bir dakikam kaldı İrem Hanım. E, dolar endeksinde de zayıflama var. E, dolar cephesini nasıl değerlendirirsiniz?
Evet, e, yani dolar endeksi tarafındaki zayıflamayı takip ediyoruz. E, diğer taraftan özellikle euro dolar paritesi de dikkat çekici olmaya devam ediyor. Bu e, dolar endeksi tarafındaki geri çekilmenin etkilerini biraz daha sınırlı görüyoruz. Özellikle tarifelerin açıklanma beklentileriyle orada hızlı yukarı yönlü bir hareket takip etmiştik. E, ama şu aşamada bir miktar daha özellikle askıya alınmasıyla birlikte bir miktar geri çekilmeyi takip ediyoruz ama E, yine dolar endeksinin aslında e, yüksek kaldığı süreçlerden geçeceğiz gibi gözüküyor ama resesyon endişeleri e, tabii son derece burada fiyatlamaları belirliyor. Brent petrol tarafındaki bu fiyatlamayı da takip ediyoruz. O yüzden biraz daha burası önemli olacak. Belki bugün alacağımız Amerika'dan tüfe verisi de burası açısından ana belirleyici olacak diyebilirim.